Pilates T V ev egzersizleri serilerinin üçüncü gününden herkese merhaba. Birinci gün karın yapmıştık, ikinci gün kalça egzersizleri yaptık. Şimdi üçüncü günde üst vücuda geçiyoruz, tekrar sırt egzersizleri yapacağız. Bunun için öncelikli olarak yüzüstü yatıyoruz. Şimdi kollarını ileri doğru uzatmanı istiyorum. Şimdi nefes alıyorum bu noktada. Nefes verirken sağ kol sol bacağını böyle yukarı doğru iyice bir kaldırmanı istiyorum ve uzamaya çalış. Sanki elinle yukarı doğru ileri doğru uzamaya çalışıyorsun. Ayağınla da geriye doğru uzamaya çalışıyorsun. Ve şimdi indim aşağı, nefes aldım. Nefes verirken diğer kol bacağı yukarı doğru kaldır. İyice ileri doğru uzamaya çalış. Bir şeyi sanki tutmaya çalışıyorsun. İndir aşağı. Ve bu noktada yukarı doğru kalkarken başını, yani boynunu bu şekilde geriye atmanı istemiyorum. Boyun sırtın devamı şeklinde düz bir pozisyonda duruyorsun. Dizinde bükülü olmayacak. Bacağını olabildiğince düz tutmaya çalış. Ve indir aşağı. Nefes al. Ve nefes verirken diğer kol bacağını kaldır. İyice uzamaya çalış. İndirdim kontrollü bir şekilde. Ve karın kaslarını sıkmanı istiyorum bu noktada. Beline yük binmemesi için tekrar indir aşağı. Nefes alıyorum. Nefes verirken kontrollü bir şekilde kaldır. İyice uzamaya çalış. İndir. Son bir kez daha yapacağız sağ sol. Kaldır yukarı, iyice uza. İndirdim aşağı. Sağ ve sol bölge için hareketi altı sekiz tekrar uyguluyoruz. Hareket bittikten sonra şimdi yerdeyim. Dizlerini öne doğru almanı istiyorum bu noktada. Geriye doğru şu şekilde bir stretch yap. İyice omurgan bir rahatlasın, uzasın. Ve şimdi tekrar aynı pozisyonda yüzüstü yatacağız. İkinci hareketimize geçeceğiz. Şimdi elleri alnın altına almanı istiyorum bu noktada. Şimdi nefes alıyorsun. Nefes verirken yine boyun sırtın devamı şeklinde düz. Bacakların kapalı pozisyonda. Eğer belinde bir ağrı varsa bacaklarını biraz açık pozisyonda da hareketi uygulayabilirsin. Nefes al. Nefes verirken kaldır. Ve indir aşağı. Tekrar nefes alıyorum. Nefes verirken kaldır. Yukarı kalktığında boynu geriye doğru atmanı istemiyorum. İndir aşağı, kontrollü. Tekrar nefes al. Verirken üç. İyice uza. İndir. Tekrar nefes al. Verirken karın kaslarını sık. dört. İndir aşağı, kontrollü bir şekilde. Tekrar nefes alıyorum. Verirken uza. Ayaklarını iyice uzamaya çalış. Ayaklar yerden kalkmıyor. İndir aşağı. Tekrar kaldır. Boyun sırtın devamı. Ayaklar yerde. Sadece sırtımı yukarı doğru kaldırıyorum. Son iki tekrar daha nefes al. Verirken kaldır. Uza. İndir. Ve son bir kez daha yapacağız. Nefes al. Sırtınızda iyice baskı hissetmenizi istiyorum. Karın bölgenizi iyice sıkmanızı istiyorum. Ve omurgaya yükün binmemesini istiyorum. Ve şimdi tekrar geriye doğru bir stretch yapıyoruz.
Kalçanı topuna doğru değdir. Kollar önde. İyice uzamaya çalış. Ve bu noktada on beş saniye dinlen. Ve şimdi üçüncü harekete geçeceğiz. Yine yüzüstü yatacağız. Ve şimdi bu noktada kollarımla birlikte vücudumu yukarı kaldırdım. Bacaklarını açık tutuyorsun. Ve şimdi kollarını ileri uzat. Çek ve geri yere yatmanı istiyorum. Şimdi birlikte yapıyoruz. Bacakları aç omuz genişliğinde. Ayaklarını yere sabitle. Nefes al. Nefes verirken kaldır. Ve indir. Tekrar al nefes. Kaldır. İndir aşağı. Son dört kez. Kaldır yukarı, sık karnını. Uza, çek ve indir. Eğer zorlanıyorsan zorlandığın noktada hareketi bırakabilirsin. Son üç kez kaldır, uza, çek, indir. Eğer yine zorlanıyorsan sadece kaldırma aşamasını yapıp kolları uzatmadan geri aşağıda inebilirsin. Son iki kez kaldır, uza, çek, in. Son bir tane daha istiyorum. Nefes al, kaldır, uza, çek, indir, rahat. Ve şimdi geriye doğru bir stretch. Yine bu noktada on beş saniye bekleyip sırt kaslarımızı ve omurgamızı bir rahatlatacağız. Hareketler gerçekten çok etkili. Sırt kaslarınızdaki baskıyı hissediyorsunuzdur. Ve şimdi son dördüncü hareketi yapacağız. Yine yüzüstü yatıyoruz. Kollar uzun. Şimdi nefes alıyorum. Nefes verirken dördünü birden kaldırıyorum ve yüzer gibi. Üç kere nefes al burundan. Yapıp hareketi bitiriyoruz. Ve geriye doğru bir stretch. Bu gösterdiğim hareketi de altı tekrar yapabilirsin. İyice geriye doğru uza. Üç kere nefes alıp üç kere nefes vererek altı tekrar bu hareketi uygulayabilirsiniz. Şimdi dört tane hareket gösterdim. on beş saniye aralarla birlikte yaklaşık olarak beş dakikalık bir seri yaptık. Şimdi bunları siz level'ınıza göre, seviyenize göre üç ya da dört set uygulayabilirsiniz. Bununla birlikte birinci gün yaptığımız egzersizleri iki set uygulamanızı istiyorum. İkinci gün yaptığınız egzersizleri iki set uygulamanızı istiyorum. Bugünkü gösterdiğim egzersizleri dört set uyguluyorsunuz ve böylelikle kırk kırk beş dakikalık bir program olmuş oluyor. Hem sırt, hem karın, hem de kalça kaslarınızı çalıştırmış oluyoruz. Yarına bacak kaslarımızı çalıştırıcı egzersizlerle devam edeceğiz. Sorularınızı postun altına yazabilirsiniz. Beğenilerinizi, yorumlarınıza ve arkadaşlarınıza önerilerinizi bekliyoruz. Yarın dördüncü günde görüşmek üzere.